Mickey 17. Bu filmi uzun süredir duyurulduğundan itibaren, içinde Robert Pattinson olduğu söylendiğinden itibaren ve bir uzay filmi olduğunu öğrendiğimden itibaren takip ediyorum. Ta ki Eylül ayında bir fragman çıktı ve ne yazık ki film hakkındaki beklentilerimin karşılanmadığını hissettim. Peki neden? Ben bilim kurgu filmlerini çok severim. Böyle gerçek hayattan bizi tamamen çıkarıyormuş gibi hissederim. Hani özellikle uzayda olan filmler için söylüyorum. Çok uzaktalardır, dünyevi problemler söz konusu değildir. Çok keyifle izlenecek filmlerdir. Bazen felsefi yaparlar, felsefesi çok güzel tutar. Bazen korku yaparlar, çok mantıklıdır. Çünkü uzay çok korkunç bir yerdir. Ama bu film bilim kurgu ve kara komedi. Şimdi kafama yatmayan olay bilim kurguyla kara komedinin yan yana gitmesi. Ama mesela Türkiye'yi düşünün, Gora filmini düşünün. Bilim kurgu ve komedi yan yana gidiyor ama o bir parodi. Zaten ancak Türkiye'de uzayla ilgili bir konuyu ancak dalga geçerek, onun hakkında şakalar yaparak vizyona sokabilirsiniz. Türkiye'de uzayla ilgili ciddi film yapılmıyor oluşu benim canımı sıkıyor. Ama izleyicilerin umurunda değil. Bu sinema sektörünün umurunda değil. Bu isteniliyor. Yazılamayacak hikayelerin komedi adı altında yapılması. Bu bilim kurgunun özel de değil Türkiye için ama neyse, konudan çok uzaklaştım. Tamam, Cem Yılmaz neyse de peki Bong Joon-ho neden böyle bir seçim yapmış? Neden bilim kurgunun yanına kara komedi eklemiş ve neden Robert Pattinson almış? Bugün size fragmandan kareler göstereceğim. Kareleri teker teker inceleyeceğiz. Film hakkında düşüncelerimi söyleyeceğim. Bong Joon-ho'yu değerlendireceğiz. Robert Pattinson'ı değerlendireceğiz. Kullanılan kostümleri değerlendireceğiz. Mekanları değerlendireceğiz. Sinematografiyi değerlendireceğiz. Ve acaba bilim kurgu ve kara komedi parodi janrasını saymaksızın birbirleriyle beraber çalışabilen janralar mı? Bu sorunun cevabı etrafında dolanacağız. Bu filmin yönetmeni, yapımcısı ve yazarı Bong Joon-ho. Peki çoğumuz Bong Joon-ho'yu hangi filmle tanıdı? Parazit. Şimdi çok kısaca Parazit hakkındaki düşüncelerime gelirsek, ben filmin anlattığı konuyu okeyliyorum. Film gayet keyifli. Ancak şöyle bir sorunum var ki film derinlemesine bir sınıfsal inceleme yapmıyor. Yüzeysel bir anlatım yapıyor. Hani zengin ve fakir arasındaki bu korkunç farkı bize öyle bir sunuyor ki amaç zenginleri eleştirmek değil, hikayenin şamatasında olmak. Ve bu şekilde bir hikaye işleyişine sahip olduğu için hem en iyi film Oscar'ını hem de en iyi uluslararası film Oscar'ını aldı. Hani sanki hayattaki zenginler dedi ki aferin, aferin Bong Joon-ho, al bu ödülü, hatta bunu da al. Hani bu ikisini aynı filme vermemizin hiçbir mantığı yok ama sen bu iki ödülü de al. Ne yaptın ettin, sınıfsal bir durumu anlatırken sınıfsal bir durumu konuşmamamız gereken bir noktaya getirdin. Sınıfsal durumun konuşulmamasını sağladın. Ya bir dakika, sanırım bu yeterli değil. Al sana en iyi yönetmen, al sana en iyi orijinal senaryo Oscar'ı da. Bu 4 Oscar'ı da al, sen artık bizden birisin. Bu anlattığım hikaye temsilidir. Tamam, o zaman bu yönetmenin hem Robert Pattinson'ı yönetebilecek, diğer kasta Steven Yeun, Toni Collette, Mark Ruffalo, bu tarz çok gündemde olan aktörleri yönetebilir. Hatta bir de 150 milyon dolar verelim. Warner Bros'a film çekebilir bir yönetmen olduğundan şüphemiz yok. Tamam hadi Parazit neyse. Peki Bong Joon-ho bilim kurgu yapabilir mi? Bunun da bir örneği var, Snowpiercer. O film hakkında da şöyle düşünüyorum. Bence konu gerçekten güzeldi. İşlenişinde güzel yerler vardı. Çekimlerinde çok enteresan sekanslar vardı. Ama yani hani olur ya, potansiyeline erişememiş gibi bir film olduğunu düşünüyorum. Ama hadi bunu da okeyleyelim. Bong Joon-ho bilim kurgu çekebilir. Peki kara komedi Konusuna gelirsek, var mı Bong Joon-ho'nun bu yönünde bir deneyimi? Memories of Murder diye bir filmi var. Ben hayatımda filmleri asla unutmam. Karelerine kadar, sahnelerine kadar, karakterlerin söylediği diyalogların söylerkenki gülümsemesi, ağlamasından hangi gözünün ne kadar açık olduğuna kadar hatırlayacağım şekilde çalışıyor kafam. Böyle bilgilerle dolu. Ancak ne yazık ki bu Memories of Murder filmini hatırlayamıyorum. Filmin ismi bir de Memories. Ama şunu hatırlıyorum, o filmde kara komedi unsurları vardı ve gerçekten çok eğlendiren, komik olan sahneler vardı. O yüzden bunu da onaylıyorum. Bong Joon-ho kara komedi de yapabilir. Şimdi geldik acaba bu janraları birleştirmede başarılı olacak mı sorusuna. Bence burada araya bir aktör giriyor ve kim olsa beğenirsiniz, Robert Pattinson. Kendisi sanki kariyeri bir omletmiş gibi tavada böyle 180 derece döndürdü. Bu pişirmeye ve aktörlük kariyerini altın harflerle tarihe yazmaya Good Time filmiyle başladı. Önce Safdie kardeşlerle anlaştı, kendini bir sanat eserine yazdırdı. Sonra hop nereye atladı? High Life. Bu sefer Claire Denis ile bir araya geldi ve uzay filmlerine gidebilecek bir aktör olduğunu kanıtladı. Sonra durur mu? Devam Lighthouse. Willem Dafoe gibi büyük bir aktörün yanında onun seviyesinde oyunculuk gösterdi. Robert Eggers tarafından yönetilerek hani İngilizlerin bile aksanını anlayamadığı bir performans gösterdi. 1890'lı yılların İngiltere'sinin bilmem neresinin deniz feneri. Sonra belki insanlar dedi tamam Robert Pattinson iyi, böyle indie filmlerde iyi oynuyor. Derken ne yaptı? Bam, Tenet. İnsanlar filmden nefret etti ama bir Nolan filmine yapıştı hemen. O filmi gelecekte inceleyeceğim. İnsanların anlamadığı bir nokta var Tenet hakkında. Kendini iyice büyük filmlerde de oynayabileceğini göstermiş oldu. Hani artık zaten kimse onu Edward olarak bilmiyordu. Ama tabii ki burada da durmadı. Son durağı ne oldu? Batman. Gitti tarihte sınırlı sayıda aktörün oynayabileceği, büyük ihtimalle kastedilmesi en güç rollerden birini canlandırdı. Gitti ve karakteri aynı çizgi romanlardaki gibi daha yüksek gizem, daha az aksiyon tarzında Matt Reeves ile yine şahaneler yarattı. Ve bakın yolu şimdi nereye düştü? Bilim kurguya ve uzaya geri dönüş yapıyor ama kara komediyle bu sefer. Adamın repertuarına eklemediği janra, performans biçimi kalmadı. Okey'e dönüyor artık oyunculukta. O yüzden ben inanıyorum ki Bong Joon-ho'nun bu geçmişi ve Robert Pattinson'ın aktörlük konusunda büyücü özelliği bu filmi başarılı kılabilir. Belki ben eski kafalıyımdır. Bilim kurgu filmlerinin daha felsefik, daha korku temaları etrafında dönmesini isteyerekten geleceğe gitmek istemiyorumdur, gelenek istiyorumdur. Ama şimdi bakalım fragmandaki karelerden ne anlıyoruz? Bize umut veriyor mu? Bizi heyecanlandırıyor mu? Bu arada film 2022 yılında çıkmış Mickey 7 adı altında bir kitaptan uyarlanmış. Yani kitabı yazar yazmaz da hemen filminin çıkması, yine arka odalarda bir şeyler dönmüş ama neyse. Bu arada Mickey 7 ismini Mickey 17 yapmayı kim düşündüyse buradan artı 5 puan ben veriyorum. 17 7'den daha iyidir, daha asaldır. Evet, tabii ki fragmanımıza bir uzay gemisiyle başlıyoruz. Yani şu dizayna bakarsak çok büyük bir orijinallik görüyor muyuz? Hayır. Devamında hemen Robert Pattinson'ı yakın plandan görüyoruz. Burada bakın bir astronot kıyafeti giymiş. Peki astronot kıyafetinde büyük bir orijinallik var mı? Hayır.
Hani bir astronot kıyafetinin kaskı olarak şu şekilde tamamen cam kaplama olması, kafanın tamamını görebiliyor olmamız. Sınırsız sayıda kullanılmış bir dizayn. Prometheus filminin üzerine Ridley Scott bu konu hakkında konuşmuştu. Hani gerçekten demişti ki bir sürü uzay filmi var, bir sürü uzay kıyafeti var. Madem yeni bir uzay filmi yapıyoruz, yeni bir eklenti yapıyoruz. Orijinal bir dizaynla gelelim. Artık şu aynı kaskları görmeyelim. Evet, fragmanda Robert Pattinson'a büyük ihtimalle kule falan birisi diyor ki vertigo hissediyor musun falan derken bir anda Robert Pattinson'ın eline bir şey çarpıyor ve bu. Gördüğümüz üzere eli kopmuş ve uzayda böyle uçuyor. Ve bu sahnede böyle trompetlerin, saksafonların patladığı bir caz şarkısı çalıyor. Sanarsınız ki 2. Dünya Savaşı yeni bitti, böyle Amerikan balo sahnesi izliyoruz. Öyle bir müzik. Zaten ben kara komedi olduğunu bilmezken izlemiştim bu fragmanı ve böyle şok olmuştum. Hani ortamın yumuşaklığı, sert bir hikaye olmadığı, hafif bir anlatım olduğu, hafif bir ton, eğlenceli aile filmi hisleri aldığımda biraz hevesim kaçmıştı işte. Ama olsun, bence bu filmin aldığı risk hem konusunda hem de janra seçiminde. Buradan çok anlaşılmıyor olabilir ama şuradaki sarı kıyafetli karakterlerin aslında Robert Pattinson'ın cesedini lava attıklarını görüyoruz. Yani cesedi harcıyorlar, ondan kurtuluyorlar. Sonraki karede görüyoruz ki böyle Robert Pattinson'dan bir tane daha çıkıyor. Sanki Robert Pattinson'ı print ediyoruz. Evet, bence fragmanın ilk heyecanlı karesine geliyoruz. Bakın burada bayağı bir spiral bir yapı var. Dikkatli bakarsanız sanki dışarıda çok fazla fırtına var gibi. Yani şunu anlayabiliriz. Dünyanın iyice içine etmişiz. Belki de uzay yolculukları, uzayda yaşamak falan daha normal bir hale gelmiş. Galaktik Federasyon tarzı bir evreye geçmişiz. O kadar gelecekteyiz, o kadar bir paralel evrendeyiz. Ve insanlar bakın sıra olmuşlar, bir yere doğru gidiyorlar. Peki burası ne? Bir başvuru merkezi. İşte burada Robert Pattinson geliyor, sıkıldım bilmem ne diyor, bir başvuru yapacak. Ne başvurusu yapacak? Burada ne yazıyor? Expendable. Yani harcanabilir. Peki bu bize konu hakkında ne söylüyor? Şimdi Mickey karakterimiz var. Kendisi öyle bir anlaşma yapıyor ki burada görebileceğin üzere sanki benliğini kaydediyorlar. Sanki bilincini kopyalıyorlar, hard drive'a atıyorlar. Bunun üzerinde Mickey her öldüğünde yeni bir Mickey basıyorlar. İşte Mickey 1, Mickey 2, Mickey 17. Bu arada şuradaki dizayna bakarsanız Possessor filmini andırıyor gibi geldi bana biraz. Mesela Possessor filminde bu benlikten, bilinçten çok güzel bahsedilmişti. Ama şimdi bu film kara komedi ve böyle hafif anlatılan tonda bir film olduğu için ben emin değilim acaba bunun felsefi boyutlarına inecekler mi? Hani habire ölüp yeniden print edilebiliyorsak bu ölüm hakkında bize ne söylüyor? Benlik hakkında, bilincimiz hakkında ne söylüyor? Vücut, ruh hakkında, akıl hakkında ne söylüyor? Arkada çalan 1940'lar caz orkestrasından sonra ben bu soruların cevabını pek bulabileceğimizden emin değilim. Ama bayağı havalı bir oda görüyorsunuz burada. Filmin bütçesi 150 milyon dolar. Her karesinde 150 milyon olduğunu hissediyoruz. Işıklandırması gerçekten Hollywood'un son seviyesi. Burada sanırım o vücudunun kopyalanma anını görüyoruz. Şu tarz bir kostüm giyerek mavi ışığa doğru ilerliyor. Şu kostümü güzel yapmışlar, böyle her tarafından borular geçiyor. Sanki borularda bir sıvı her taraf hareket ediyormuş gibi. Bir yandan da ışık hüzmesi hareket ediyormuş gibi. Hani hem modern modada görebileceğimiz fermuarlardan var, hem de antik çağlarda haçlı seferlerinde kullanılan dikişlerden var. Bu kostüm üzerine çalışılmış işte. İlk orijinallik puanımızı veriyoruz. İşte bilim adamları var. Şurada bir sıvı koyuyor. Sıvının dumanı çıkıyor.
İşte o dumanı Mickey'nin bulunduğu cam odaya salıyorlar. Belki buradan kimyasalları çekiyor da işte print edilebilir hale geliyor falan bilmem ne. Bence zaten işin çok bilimsellik tarafında durmayacağız. Hani Oppenheimer gibi rastgele denklemlerden bahsedilmeyecek. Kimsenin umursamadığı. Şu mavi ışığın tonuna bayıldım. Yani Robert Pattinson'ı kopyalamanın, yapıştırmanın, copy paste print yapmanın shotlarını çok güzel çekmişler. Açılar da yerinde, çerçeveleme güzel. Bu arada söylemeyi unuttum ama belki fark etmişsinizdir. Film 16'ya 9 görünüyor. İşte bu bir risktir bir 2025 filmi için. Sinematik 2.35 2.39'dan uzaklaşmak yürek ister ve Bong Joon-ho demiş ki lades. Evet, hani dedim ya Mickey'nin cesedini lava atıyorlar. Burada adamlardan biri diyor bekle bekle diyor. Ölmemiş o diyor. Bakın Mickey hala hayatta burada. Mickey'lerden bir tanesi yani. Diyor ki it's fine, önemli değil. Hani bir komedi beat oluyor, sonra atıyorlar, öldürüyorlar. Çünkü ölmek artık önemli bir şey değil. Ölmek nihai bir son değil. Aslında bu konuyu çok derinleştirebiliriz. Çok felsefi hale getirebiliriz ama o filmin adresi burası değil. Evet, tabii ki Mickey'nin bu anlaşmayı yapması, bu harcanabilir statüsüne gelmesinin sebebi işte uzay keşiflerinde, görevlerde kullanılması. Yani karakteri tehlikeli görevlere yolluyorlar. Hani orada ölse bile bir problem yok. Her öldüğünde insanlık yeni bir şey öğreniyor. Çünkü bilincine, hafızasına bu deneyimler birikiyor. Kaydoluyor. Burada karlı bir yerde sanki Star Wars New Hope izliyormuşuz gibi bir his alıyoruz. Yer çekiyor ve karakter şu tarz bir mağaraya düşüyor. Burada köstebeği andıran uzaylılar var. Vahşi görünüyorlar. Ama hani aile filmi vahşiliğinde görünüyorlar. Evet, Steven Yeun, Walking Dead hayranlarının çok sevdiği Glenn. Kendisi de oyunculuk kariyerinde bir seviye atladı ama yani şimdi Robert Pattinson'la kıyaslayamıyoruz. Ve aynı zamanda Hollywood'da 100 milyon üzeri bir film yapıyorsanız Asyalı bir oyuncuyu kesinlikle almanız gerekiyor. Ben bu karlı gezegende giydiği kıyafetleri beğendim. Hani biraz nostalji hissi veriyor. Dünyadan kopmamış gibi. Evet, aslında bu kareyle beraber filmin hangi konu üzerinde yoğunlaşacağını anlamış oluyoruz. Multiple denilen hani çoklu. Şimdi full kopyalanıyor ya, her öldüğünde yeni bir Mickey çıkartıyorlar. Ama öyle bir an olmuş ki Mickey 17 yaşıyor ve bu Mickey 18. Yani hani sanki sistemde bir hata olmuş. Önceki Mickey'yi yok edememişler ve bunun olmaması lazımmış gibi bir his alacağız. Zaten Robert Pattinson da burada kendini görünce korkuyor, böyle kaçıyor. Belki de Bong Joon-ho şöyle düşünmüştür. Benim bu filmi başarılı yapmam için Robert Pattinson çok güçlü bir silah ama bir Robert Pattinson'dan daha iyi ne vardır? 2 Robert Pattinson, 10 Robert Pattinson, 17, 18 Robert Pattinson. Rating şansımı, ödül şansımı, kazanç şansımı, gelecekteki fırsatlar şansımı iyice arttırayım. Sinemaya bir sektör olarak bakmak. Evet, tabii ki bu ismi büyük harflerle kareye koymalıyız. Ama bu isimden daha fazla dikkat çeken bir şey de varsa o da şu güvercin. Burada bakın Robert Pattinson sanki bir takdir belgesi almış gibi fotoğrafını çekiyorlar. Yanında bir güvercin var. Buradan anlıyoruz ki konu bayağı dallanacak. Hani kara komedi özellikleri çok çeşitli olacak. Hani bu konsepti küçük bir koridordan işlemeyeceğiz. Böyle dallanmış koridorlardan aynı anda işleyeceğiz. Evet, burada bakın başka bir multiple örneği görüyoruz. Burada karakter de çoklu, kendisinden 3 tane var ve bakın suçlu fotoğrafı. Yani bu durumda olan insanlar yakalanıyor ve cezalandırılıyor. Peki buna kim karar veriyor? Galaktik Federasyon. Galaktik Meclis. Bence bu set dizaynı güzel yapmışlar. Bakın Minimalist renkler kullanmışlar, geleceği vurgulamışlar. Çeyrek çember modeliyle günümüzdeki meclislere de göz kırpmışlar. Yine sanki bilim adamları bir konuşma yapıyor, bir sürü insan toplanmış. Dune'dan çıkmış gibi sanki çatısı ahşap olan garip bir yapının içerisindeyiz. Hani bilim kurguda set design önemini Bong Joon-ho anlamış ve başarılı olmuş olacak diyebiliriz. Ve Mark Ruffalo bir politikacıyı oynuyor. Kara komedi altında tabii ki kastedilmiş bir aktör olduğunu düşünüyorum. Mark Ruffalo'nun oynadığı bilim kurgu var mıydı hatırlayamadım. İşte burada çokluların, multiple'ların istenmediğinden bahsediyor. Onları harcayacağız falan diyor. Ve bakın Toni Collette ve efsanevi bir altın elbise. Tam uzay, tam distopik, tam bilim kurgu. Azıcık fantastik, azıcık aile dostu. Hollywood 100 milyon artı kıyafetleri. Bakın burada Mark Ruffalo'yu tekrardan görüyoruz ama saçı farklı. Kıyafeti de farklı, general gibi. Acaba o da mı multiple? Hani politikacılar yine kendi koydukları yasalardan mı kaçıyor? Tam emin olamadım. Çok da ilgimi çekmedi aslında bu konsept. Şu kostüm ve şu şapka güzel işte. Hani o başta gördüğümüz çok sıradan astronot kıyafetine benzemiyor. Bu kostüme daha fazla uğraşmışlar gibi. Derken arkada büyük bir patlama oluyor, yine böyle bembeyaz bir gezegen. Kırmızı kostüm, bakın burada kırmızı kurdeleli kürekler, traktörler, belki de tarım yapılan bir yer, bir yerin açılışı yapılıyor. Yani filmin büyük bir film olacağını çok yönlülüğünü gösteren kareler. Burada da G.I. Joe tarzı belki acemi birliklerin atış talimi yapar gibi bir sahne görüyoruz. Hani anlıyoruz ki aksiyon diğerinde olacak, merak etmeyin. 150 milyonumuz var. Tabii ki bir sürü mermi sıkacağız. Orayı patlatacağız, burayı patlatacağız. Ama bakın şu kareden yönetmenin takıntılı olduğunu anlayabilirsiniz. Neden? Şu silahların tutulma açısına bakın. Hani herkes şu şekilde tutmuş ama mükemmelliyetçilik yani, şuna bakın. Dümdüz hizalar halinde. Yani bu çizgileri tabii ki görüp hissedebiliyoruz ama bir şey anlatıyor mu derseniz işte o konudan emin değilim. Bong Joon-ho genelde bir şey anlatıyor gibi görünen ama aslında çok anlatmayan yönetmenlerden. İki tane Robert Pattinson'ı tekrar gördüğümüz bir kareye geliyoruz. Ya bu oyuncu bir ayrı ya. Ya kendisi yan yana durmuş ama şu kareye bakınca gerçekten iki farklı kişiymiş gibi hissediyorum. Bunu nasıl yapmış olabilir? Aynı şekilde gülümsüyor. Aynı saç. Vay be. Sonra tekrardan büyük ihtimalle filmde en sevdiğim kostüm olan şu kaskı görüyoruz. Hani bilmiyorum, çok basit, sanki bir pilot kasketi gibi ama çok iyi gitmiş yani. Robert Pattinson'a çok iyi gitmiş. Bundan sonra birkaç kare daha görüyoruz ve fragman bitiyor. Yani aslında fragmanda hikayeden çok hikayenin nasıl işlendiği, anlatış biçiminin tonu ve hangi konseptlerin ağır basacağı hakkında bilgi almış oluyoruz. Fragmanı bu şekilde kullanmışlar. Evet, ben genel olarak bu film hakkında ve Bong Joon-ho hakkında bu şekilde düşünüyorum. Sizce çok sert bir bakış açım var bu yönetmen hakkında? Yoksa bana katıldığınız noktalar var mı? Her ne kadar uzay filmlerinde kara komedi konseptini sevmesem bile bu riski onaylıyorum ve filmi izlemek için heyecanlıyım. Neyse, eğer bu videoyu keyifli izlediyseniz lütfen beğeniye basın, abone olun. Film desem bölümlerime göz atın. Sadece fragman değil, filmlerin tamamı hakkında bu şekilde anlatımlar yapıyorum. Mesela benim sevdiğim tarzda olan bilim kurgu ve uzayda geçen film örnek Sunshine. Danny Boyle'ın yönettiği, Alex Garland'ın yazdığı. O filmle ilgili videoma da göz atabilirsiniz. Eğer beni ilk defa izlediyseniz ve ilk defa keşfettiyseniz lütfen kanalıma göz atın, sizi çok keyifli videolar bekliyor. Daha fazlası için de takipte kalın ve izlemeye devam edin. Selamlar.